Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'ın dördüncü bölümüyle birlikteyim. Minecraft Survivor'ı çektik, çektiğimden beri işte izlenmelerim artıyor. bin beş yüz altmış altı izlenmem vardı. bin beş yüz bin altı yüz mü oldu? bin altı yüzlerde bir şeydi. Ancak abone sayım hala aynı arkadaşlar. Abone olup like atın. Bana destek olmuş olursunuz. Çok uğraşıyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Gördüğünüz gibi üçüncü katı yapmıştık. Böyle şöyle aşağı doğru inelim, biraz sesi de açalım. Şöyle uyuyalım biraz. Hemen işime de başlayacağım. Ben böyle bir bugün madene gireceğim. Evet. Bugün madene gireceğim. Yanlış duymadınız. Demir bulmak amacım. Şu derilerden de şey yapacağım. At sahipleneceğim arkadaşlar. Evet. Ramazan gibi at sahipleneceğim. Ramazan'a biz at diyoruz. Çünkü kendisi at olmak istiyor. Ramazan, at olmak istiyorsan biz de seni kırmayız. At yaparız. Şöyle taş kazmayla kazalım. İnşallah sonda şey çıkmaz. Bir tane lav sürprizi çıkmaz. Evet, çok güzel. Bayağı bir tane istediğim kadar çıktı. Madene girmenin madene girmeye bile gerek kalmadı resmen. Şöyle kazalım. Bir daha kazalım. Bir tur daha gerekiyor. Kömür çıktı. Yeteri kadar kömürümüz var. O yüzden gerek yok. Sanki ölümüm geldi gibi hissediyorum. Bayağı aşağı indik yani. İnşallah kötü bir tane madene düşmem diyecekken madene düştük bile. Ben şöyle demirlerimi alıp gideceğim abi. Emekli memurum ben. Abi ben de sizdenim valla. Hatta geçen öldürdüğünüz köylüleri birlikte öldürdük ya. Nasıl hatırlamazsın ya?
Ya ben mamutum mamut. Nereden gelmiştim ben? Aynı yerden çıkayım bence. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Aynen öyle. Tamamdır arkadaşlar, yukarı çıktık. Şunları bir tane güzelce pişirelim. Hadi bakalım. Ne yapayım ben şimdilik? Bir dakika. Şuraya bence yol yapalım artık yani. Böyle atlamaktan, düşmekten bıktım. Tamam. Şunu koyalım. Önce bir tane tabii ki çakılımızı koyacağız. Kazmamızı koyalım. Okey. At bulacağız. Ve madenimizi, yani ne yapacağız işte, at yapacağız. Önce bir tane pişsin. Bekliyorum. Bence önce bir tane şey yapalım. Hiçbir şey yapmayalım yani. Bekleyelim basmaya. Burayı hatırlayanlar var mı? Hatırlamayanlar da var mı? Hatırlayıp da hatırlamayanlar var mı? Evet, beyniniz yandıysa like atın. Buraya kadar izleyenler adam. Daha dört dakika geçti ama. Dostum seni de evlat edinsem mi? Abi çok tatlısın sen. Abi bütün köpekler aynı da yani. Ya işte. Tamam, seni de evlat edineceğim, bekle. Aa, küçük kuzu. Kur kurban yaklaştı dostum. Ramazan bayramındayız. Kurban kestim arkadaşlar. Et, eti çıkmadı. Küçük kuzu olduğu için eti çıkmadı herhalde ama kurban kestim. Önemli olan kesmek. Domuz eti haram ama yine de vuracağım. Koş, koşalım bir tane. Abi siz niye büyümüyorsunuz? Senin çamların mı engel oluyor? Sakın. Aklından bile geçirme küçük enişte. Onlar büyüyecek. Onlar küçücük. Abi yalnız o hepsinden önce büyüdü. Fark ettiniz mi? dokuz adet demir çıktı. Crafting table. Abo. Abo. Harbi abo.
Bekleyelim biraz daha. Elmas bulmak için gireceğim ama önce bir tane şeylerimizden, altınlarımızdan kazma yapalım. Altınlarımız yukarıda mı? Bakalım altınlarımıza. Altınlarımız Pakinist. Nice Pakinist. Abi hastayım o çocuğa. Nice Pakinist. Nice Pakinist. Çok güzel, bu arada onu alalım. Sen gel yani artık, sen gel. Çok pis savaş çıkacak. Çok iyi hazırlıklıyım. O zaman demir kazmayla gideceğiz yani. Bekliyorum da. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ihtiyacım olan şey çıktı. Şöyle bir dakika. Açamadım. elli üç adet şundan alalım. O kadar şeyi ne yapacağım? Vallahi ben de bilmiyorum. Kova yapalım mı bence? Kova yapalım mı? Harbi kovala yapalım mı bilmiyorum. Demirden şey yapmayalım bence yani. Gerek yok. Önce bir tane şunu yapalım. Sonra bunu da yapalım. Sonra bundan da yapalım. Tamam. Benim ihtiyacım olan çıktı. Birkaç tane adet de meşale. O zaman madene girmeye hazırız. E, şundan işte deri kaplama yapacağız. Deriden. Abi ne yapacaktım ben? Heh, first. Ya unuttum. Şundan değil. Zırh yapmayalım yani. Zırha ne gerek var? İşte unuttum, bir dakika. Neyse arkadaşlar, gidelim direkt madenimize. Hadi bakalım. Allah, yine olmadı. Yukarı gidip meşalemizi alalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, artık madene gidelim yani. Sırf elmas ve altın adına sıçtık. Ben önce bir tane yatayım bence. Bir dakika. Kilitlendi oyun. Evet arkadaşlar, şimdilik koşalım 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 koşalım. Madene gitmeye hazırız. Tabii ki de buradan gideceğim yani. Şaka şaka, buradan gitmeyeceğim. Çünkü burada çok lav var. Lav olma ihtimali yüzde doksan beş. Çünkü lav var, anlıyor musunuz? Espri çok kötüydü, tamam. Keşke yedekten bir tane daha demir kazma alsaydım. Ya da taş kazma, bilmiyorum.
Hadi abicim hızlı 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 hızlı. Boş yapmayalım. Abicim geliş fiyatını söylüyorum. Biraz hızlı. İyice kazayım arkadaşlar. Yine sizle buluşacağım. Arkadaşlar şansa demir çıktı. Çok iyi be. Adamsınız be. Adamsın Minecraft'ta. Adam şeye geldi. Yani başka bir maden kazıyorum şu an. Az önce kazdım, çok değişik bir yere indim. Yani mine o kadar çok kazmışım ki fark etmedim. Sonuna kadar indim. Yani şu kırılmaz taşların oraya kadar indim. Yani o yüzden oha dedim yani ne kadar çıkmışım. Sonra yine taşları koya koya. Abi yapma, buradan bir tane şey inmem lazım benim ya. Baksanıza abi, öküz kadar indik yani. Ya nasıl ya? İyice kazıp yine buluşacağım. Yolda bir daha demir buldum. Altın çıksın abi. Altın altın, demir umurumda değil. Altın çıkmalı. Altın çıkmalı, ondan kazma yapacağım. Altın çıksın. Altın çıkmalı. Abi yalnız çok karanlık oldu. Hafiften madeni. Bence şuraya gidelim. Hem beyaz ışık hem de. Aman bana ne be. Ne oluyor lan? Bu ışıktan uzaklaşmamalıyız. Yuh! Yine mi ya? Abi sona kadar indik. Ya yuh ya. Abi gıcık oldum oyuna ya. Bana bir tane altın varsa ne olur? Yüreğim mi burkulur? Ben aynı kazdığım yerlere bir daha gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şimdiki yerimize. De yani burası şey biraz tekin bir yer değil. Benzemiyordu yani de. Şuraya taşımızı koyalım. Abi ben altın kazacağım, taş kazmayacağım. Bir git be. İyice acıkayım öyle kendi kan.
Sıç. Savaşa gireceğiz büyük ihtimalle. Savaş başlasın o zaman aga. Aha. İşte bu be. İşte bu. İşte bu, evde de bir adet altın var. Tamam, ben kazancımı çıkarttım agam. Yukarıda da demir var. Alayım şunu. Bunu da alayım. Heh, yürüyüp gidiyorum şimdi. Ne diyorsun lan, ne diyorsun? He, sabah akşam dır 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 dır. Mal. Böyle. Tamam tamam, Recep İvedik taklidi çoktan geçti. Ananın.